Rüyada fil görmek, kuvvetinin artacağına, makamının yükseleceğine delalet eder. Cafer-i Sadık rüyada fil görmeyi devlet başkanı, kuvvetli bir erkek, hasetçi bir kişi, gaddar kimse, savaş, düşmanlık, zulüm olarak tanımlar. İbn Şirin ise rüyasında geceleyin bir file bindiğini gören kişinin evleneceğini tabir etmiştir. Kirmani de rüyada fili devlet büyüğü olarak adlandırmıştır. Bazı rüya tabircileri, fil görmeyi cömert insanın varlığına, kerem sahibi kişi olacağına, sabırlı, idareci, halim ve kuvvetli bir devlet başkanına yorumlamışlar. Filler, bazen kıtlık ve kuraklık ile tabir edilir. Genel manada rüyada fil görmek hem para, hem itibar sahibi olacağınız, aynı zamanda iş ve özel hayatınızda her şeyi kontrol altına alacağınıza da işaret etmektedir. Fil rüyası kısmettir. Kişinin akıl erdiremediği şeyi yaparak zengin ve başarılı olmasıdır. Rüyada file binmek bir rivayete göre, her ne zaman olursa olsun, rüyada bir file bindiğini görmek, iyiye işarettir. Rüyasında kızgın bir file binmiş olduğunu gören, çalıştığı işten çıkarak daha güzel bir işe girer. Rüyada file binmek rüyayı gören kişinin mevki ve makam sahibi olacağı demektir. Savaş sırasında bir file binmiş olduğunu gören, kuvvetli ve büyük bir düşmanını ortadan kaldırır. Cabirül Mağribi'ye göre, rüyada gezmek için çıplak fil görmek ve file bindiğini gören kişi şayet bekarsa, evlenir. Bazı yorumculara göre, rüyada file binmek veya fil görmek cesarettir. Bir başka rivayete göre de, rüyada file bindiğini gören kimse, devlet başkanlığına yaklaşır ve ondan yüksek bir rütbe ve makama nail ve izzet içerisinde uzun bir ömür sürer. Eğer kişi rüyasında file binse bakanlık ve valiliğe nail olur. Rüyada file binmek yol ve seyahat ile tabir edilirken, file binmek konusunda ehil olmayan birinin rüyasında file binmesi meslek yaşamında üstün başarı göstererek terfi alacağına işaret eder. Rüyada beyaz fil görmek, rüya sahibinin rakibine karşı galibiyet kazanacağı anlamına gelir. Bir kimse fili görse ve ona binmese, nefisçe eksikliğe ve mali ziyana uğrar. Eğer file bindiğini görse, bir mülke nail olur. Bir kimse rüyada bir takım insanların fillere bindiklerini ve öteye beriye döndürdüklerini görse, eğer savaşta iseler onların mağlup olmalarına işaret eder. Bazen de file binmek, zulüm ve yalana işaret eder. File binmek ehli olan için memuriyete, çıplak file binmek evlenmeye işarettir.
Bir file bindiğini gören kimse işinde büyük başarıya ulaşır. Üzerinde davul ve zurna gibi şeyler olduğu halde bir filin kendisine doğru geldiğini ve ona bindiğini gören, rahata ve büyük bir mevki sahibi olur. Bir file bindiğini gören kimse, akıl edemediği bir şeyi yaparak işinde büyük başarıya ulaşır. Üstünde yeşil örtü örtülü gören, havadan para alır. Rüyada fil sürüsü görmek, arka arkaya girişimlerden pek çok kazançlı çıkacak olan rüya sahibinin ne arzusu varsa gerçekleşeceğini ve sevinç dolu haberler alacağını, işte makam açısından yükseleceğini ifade eder. Rüyasında fil sürüsü gören kişinin eline bol miktarda mal geçer. Rüyada görülen fil sürüleri mal, menfaat ve nimet ile yorumlanır. Rüyada fil sürüsü görmek salih millete, alimlere ve insanların şereflilerine işaret eder. Rüyada fil sürüsünü görmek, büyük bir makama gelme arzusunun yakın zamanda gerçekleşeceğine işaret eder. Bazı rüya tabircileri rüyada çok sayıda görülen fillerin nimet sahibi bir insanlara ya da şerefli ve insanlara faydaları dokunan kimselere işaret eder. Rüyada fil sürüsü görmenin anlamı saltanat sürmektir. Bu rüyayı gören kişi uzun süre emek verdiği işlerinde başarı elde edeceğine, şu an bulunduğu makamdan bir üst mevkiye geçeceğine, rakiplerinden sıyrılıp başarıyla yükseleceğine işaret edilir.